Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın yardımı gelip fetih gerçekleştiğinde ve insanların akın akın Allah'ın dinine girdiğini gördüğünde, Rabbine hamd ederek şanının yüceliğini dile getir ve ondan af dile. Şüphesiz O, tövbeleri çok kabul edendir. Amin. Müfessirlere göre Allah'ın yardımından maksat, Mekke putperestlerine veya bütün düşmanlarına karşı Allah'ın Hazreti Peygamber'e yardım etmesi ve onu zafere kavuşturmasıdır. Mecazen dinin kemale ermesi, son şeklini alması anlamında da yorumlanmıştır. Fetihten maksat ise başta Razi'nin fetihlerin fethi dediği, Mekke'nin fethi olmak üzere Hazreti Peygamber'e nasip olan bütün fetihlerdir. Fetih mecaz olarak Hazreti Peygamber'e verilen ilimler, dünya nimetleri cennet olarak da yorumlanmıştır. Surede Hazreti Peygamber'in şahsında genel olarak müminlere hitap edilerek Allah Teala kendilerine bir nimet ve yardım lütfettiğinde ona hamd ve şükretmeleri gerektiği ifade edilmektedir. Müminler Mekke döneminde fakir ve güçsüzdü. Müşriklerin kendilerine yaptıkları zulme karşılık verecek durumda değillerdi. İnsanlığı kurtuluşa çağıran Hazreti Peygamber çağrısına olumlu cevap alamadığı için üzülüyor, hatta kendi kavmi tarafından din konularında yalan söylemekle suçlanıyordu. Fakat Medine döneminde müminler güçlenerek kendilerine haksızlık eden inkarcılara karşı savaşacak duruma geldiler ve fetihler başladı. Bu durum Arapların İslam'a girmesinde büyük etken oldu. Özellikle Mekke'nin fethinden sonra Arap kabileleri savaşmaksızın İslam'ın hakimiyetini kabul etmiş ve akın akın İslam'a girmişlerdir. İkinci ayet bunu ifade etmektedir. Üçüncü ayette ise daha önce müşrikler tarafından sihirbaz, şair, kahin, mecnun gibi yakışıksız sıfatlarla nitelenerek her türlü hakarete maruz bırakılan Hazreti Peygamber'e, kendisini bu durumdan kurtaran Allah'a hamd ve şükretmesi emredilmektedir. Mekke'den hicret ederken Sevr mağarasında gizlendiğinde yanında sadece Hazreti Ebu Bekir vardı. Şimdi ise binlerce sahabi ile birlikte Mekke'yi fethetmiş, bu arada tarihin en büyük ve en yapıcı inkılabını gerçekleştirmişti. İşte bu sebeple müminlerden Yüce Allah'a hamd etmeleri, kendilerine nasip edilen zafer ve fetih nimetlerinin şükrünü yerine getirmeleri istenmektedir. Hazreti Peygamber'in günahtan korunduğu bilinmektedir. Buna rağmen ona Allah'tan af dilemesi emredildiğine göre, bunun manası ya ümmeti için, onların adına af dilemesi veya günahtan uzak dursa bile, Allah'tan af dilemek kullukta kemalin gereği olduğu için, Allah'ın lütuf ve inayetine her zaman muhtaç olduğunu dile getirmesi, her şeye rağmen ibadetlerini mükemmel görmeyip bu sebeple ondan af dilemesidir.
Bu sure indikten sonra Hazreti Peygamber'in "Allah'ım sana hamd eder ve seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Beni bağışla çünkü sen tövbeleri kabul edensin" anlamındaki duayı sık sık tekrarladığı rivayet edilmektedir. Sahabeden bazıları bu ayetlerden Hazreti Peygamber'in görevinin tamamlandığı ve artık vefatının yakın olduğu sonucunu çıkarmışlardır. Bundan dolayı sureye vedalaşma anlamında Tevdi ismi de verilmiştir. Nitekim bu ayetler indikten sonra Hazreti Peygamber'in ancak 80 gün gibi kısa bir süre yaşadığı rivayet edilmektedir.